Muhteşem bir kurabiye hazırladım bugün. Tarçınlı ve bademli kurabiyeler. Şimdi bakalım nasıl yapmışım, püf noktaları nelerdir, neler katmışım içerisine. Hep birlikte seyredelim. İyi seyirler. Merhaba arkadaşlar. Sevgiyle Yaşam kanalıma hoş geldiniz. Bugün tarçınlı kurabiye yapacağım. Tarçınlı ve bademli kurabiye yapacağım. Ee, kurabiyelerimin malzemelerini sizlere saymak istiyorum. iki yüz gram tereyağı. Tereyağı da olabilir bu. Sade margarin kullanıyorsanız margarin de olabilir. Ama tereyağı ve tereyağı arasında çok bir fark yok. Ben tereyağı kullanıyorum. iki yüz gram tereyağı, iki yüz gram badem blenderdan geçirdim. Kabuklarıyla beraber blenderdan geçirdiğim badem. iki yüz gram şeker, pudra şekeri bu. Yani bir bardaktan şöyle eksik koyacağım pudra şekerini. Burada da yarım bardak nişasta var. Bir çay kaşığı kabartma tozu kullanacağım. Bir çay kaşığı da tarçın kullanacağım burada. Ve iki bardak da un kullanacağım. Şimdi unumu kenara alarak malzemelerimi böyle yoğurma kabına alıyorum ve yoğurmaya başlıyorum. Burada iki yüz elli gram yağım var ama ben şöyle iki yüz gramını alacağım. Bura bana yeter. Bunun içerisine şöyle karıştırayım. Diğer malzemelerimi karıştırıp bir hamur yapacağım. Şöyle bir bardak da pudra şekerini ekliyorum. Tarçını ekliyorum. Bir kaşık da kabartma tozu ekleyeceğim. Şöyle. Ve nişastayı da ekliyorum. Şöyle elimle karıştırıyorum. Arkadaşlar bunun içerisine bir tane de yumurta kıracağım. Yumurtayı söylemeyi unuttum. Bir tane de yumurtayı kırıyorum. Yoğurmaya devam ediyorum.
Şimdi elimle yoğurmak istiyorum. Unumu da yavaş yavaş ekleyeceğim. Unu kontrollü kullanın. Kullandığınız malzemeye göre değişiyor un miktarı. O yüzden ben size iki bardak dedim ama siz kontrollü kullanın ve yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Hamurun kıvamını da göstereceğim size. Yavaş yavaş yoğuralım hamurumuzu. Hamurumun kıvamı bu arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum sizlere. Ele yapışmayan ama yumuşak olan bir hamur. Ben şimdi hamurumu streçle kapatacağım ve buzdolabında bir saat kadar bekleteceğim. Sonrasında şekil vermesine geçeceğiz. Şimdi dolapta beklettiğim kurabiye hamurumu alıyorum. Kalıplarım şöyle. Böyle bir metal kalpli kalıbım var. Bir de böyle plastik kalıbım var. Bunları kullanacağım. Bunları önce kenara alıyorum. Şimdi hamurumu yarısını kağıdın üzerine alıyorum şöyle. Burada bir yumaklıyorum. E, dolaptan çıktığı için arkadaşlar biraz sert. Şimdi onu işlerken yumuşar. Hiç merak etmeyin. Şöyle bir yuvarlıyorum. Ve kağıdın arasında, iki tane kağıdın arasında oklavayla açacağım. Şöyle yavaş yavaş oklavayla bastıra bastıra açıyorum. bir santim kalınlığında bu şekilde açtık arkadaşlar. Şimdi kalıplarımla şekil vermeye başlıyorum. Çok da ince yapmayalım. bir buçuk santim, bir santim iyidir.
Bu ölçülerle iki tepsi çıktı arkadaşlar. Şekil verdim. Şimdi yüz altmış beş derece fırına, önceden ısıttığım fırına koyacağım. on, on beş, yirmi dakika belki. O, e, fırınınızın derecesine, durumuna göre. E, kurabiyeler ince olduğu için yanabilir. Mutlaka kontrol edin. Hafif yüzleri pembeleşince alacağız. Kurabiyeler şahane bir şekilde kızardı. yirmi dakika tuttum ben. yüz seksen derecede. yüz altmışta da yapabilirsiniz. yirmi beş dakika tutarsınız. Şimdi servis kabına alacağım bunları. Tarçınlı kurabiyelerim hazır. Beni desteklemeyi, kanalıma abone olmayı ve zil sesini açmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere.